Hakikaten de Beşiktaş'ın hak etmediği günlerden, zamanlardan geçiyoruz. Tarihi bir maç olmasını beklerken, Beşiktaş'ın farklı kazanmasını beklerken, Beşiktaş'ın özel, bu özel maçta, çünkü özel bir maçta haksız yere buraya gönderilmişti. E, haksız yere Macaristan'a gelmişti Beşiktaş. Taraftarından bir şekilde uzaklaşmıştı ve tüm bunlar e, olurken Beşiktaş'ın bir reaksiyon gösterip güçsüz rakibi karşısında galip gelmesini e, bekliyorduk. Ancak bunların hiçbirisi e, olmadı. Ya tabii ki e, kimse bu kadar herhalde bu kadar kötü gideceğini kimse tahmin etmemişti ama sahada gerçekten de berbat bir oyun vardı. E, Beşiktaş hakikaten de hiç hak etmediği, hiç de e, olmaması gereken bir maç yaşadı. Onu söyleyelim. E, tabii konuşacak çok şey var. Hoca durumu ne olacak? Hoca gidecek mi? Hoca gönderilecek mi ki ben bir tweet attım Gio gitti diye. Bu tweet'i de tabii ki boşa da atmadım. E, Gio'nun Gio ile ben Beşiktaş'ın yollarını e, ayırdığını düşünüyorum bu arada. Onu da söyleyeceğim ve neden bunları söyleyeceğimi, neden bunu söylediğimi de açıklayacağım. E, bunu bir tahmin olarak düşünmeyin. Bir bilgi gibi düşünün. Çünkü e, çok daha farklı şeyler konuşuldu maç öncesinde. Burada birçok isimle konuştuk. Birçok isimle ne olduğunu anlatmaya çalıştık, anlamaya çalıştık. Ancak e, netice itibariyle Beşiktaş artık bu kararı büyük bir ihtimalle verecektir. Biraz maçı konuşalım. Bu arada neden bilmiyorum ama süper chatler falan hiçbir şey bende gözükmüyor arkadaşlar. E, o yüzden de neden gözükmediği konusunda da çok da fazla bir fikrim yok. Şu kaliteyi de biraz daha bakayım yüksel. Tamam. Ee, şimdi önce şunu söyleyelim. Notlarımı açayım. Çok kötü, çok berbat bir maçtı. Zaten saha içini konuşmayacağım bu arada. Korkunç bir yarı. Utanç verici bana göre bir yarı. Beşiktaş'ın hiçbir şekilde adına, camiaya yakışmayan bir e, ilk yarı. Korkunç bir ilk yarı. Karşıdaki takım yirmi milyon euroluk bir takım. Hiçbir yıldızı olmayan, hiçbir tanınmış bir ismi olmayan bir takım ve Avrupa Ligi'nde bütün maçlarını kaybetmiş bir takım. Avrupa Ligi'nde dört maçta on bir gol yemiş bir takım ve Beşiktaş'ın asla yanına bile yaklaşmayacak bir takım. yirmi milyon euro olduğunu bir kez daha belirtelim ki Beşiktaş bu sezon transfere e, neredeyse altmış milyon euro harcadı. Yani Beşiktaş'ın bir transfer döneminde harcadığı paranın üçte birine bütün takımı kurmuş, oluşturmuş bir Maccabi'den bahsediyoruz. Bu sahada hiçbir şekilde ne yaptığını bilen bir takım yoktu. Ee, üzülerek söylüyorum yani bunları söylemek de kolay değil ama ne yazık ki Maccabi'nin çok fazla, çok aşırı bir şekilde hak ettiği e, bir maçı, oyun anlamında hak ettiği bir maçı izledik. Tabii biz de özellikle hep E, sahadayken bakmaya çalıştık ne oluyor ne bitiyor diye. E, çıkan kadroda yine problemler bana göre vardı. Hocanın João Mario ısrarı büyük bir şekilde büyük bir öfkeyle, büyük bir ısrarla João Mario kısmı hocanın devam ediyordu. E, neticesinde çok hak etmediği Beşiktaş oyun olarak hak ettiği ama Beşiktaş tarihi açısından hak etmediği bir maç oldu. E, ikinci yarı değişiklikler yaptı, onu yaptı, bunu yaptı vesaire ve bugün itibariyle artık bana göre Van Bronckhorst dönemi e, sona ermiştir. Ben Hatayspor maçına çıkacağını zannetmiyorum. Neden zannetmiyorum? Neden bu bilgiyi sizlerle paylaştım? Çok kısa onu, onu da sizlere anlatmak isterim. E, maç öncesinde hem Beşiktaş yöneticilerle hem profesyonellerle hem işte Futbol A Ş'deki isimlerle şunları konuştuk. Yani ne oluyor, ne bitiyor, yeni dönemde ne olacak? Beşiktaş'ta Futbol A Ş'ye biliyorsunuz isim de artık başındaki isim Sayın Hasan Arat değil, Sayın Hüseyin Yücel. O yüzden de başka bir dönem başlıyor aslında Futbol A Ş'de. Bunu konuştuk. Ne olacağını, Beşiktaş'ın neler hedeflediğini, yeni Futbol A Ş ile beraber Beşiktaş'ta nelerin değişeceğini uzun uzun e, farklı dört beş kişiyle konuştuk ve gelen bilgi hep aynıydı. Neydi gelen bilgi? Gelen bilgi Beşiktaş'ın e, artık yeni bir heyecanla, yeni bir solukla e, tekrardan ayağa kalkacağı, transfer döneminde iyi isimler geleceği vesaire vesaire. Hoca ile ilgili konuştuğumuzda ise, hocayı sonuç itibariyle e, hoca ile ilgili konuştuk ve şu, şu cevabı aldık hoca ile ilgili. Bugün eğer Van Bronckhorst, bunu dört beş tane ayrı yerden aldım, onu söyleyeyim, maç öncesinde, maçtan önceki günlerde Futbol A Ş değiştiğinde hem profesyonellerden aldım, hem yöneticilerden aldım, hem Futbol A Ş'deki isimlerden aldım. Herkes şunu söyledi. Beşiktaş Hatayspor'u mağlup edemezse, Hatayspor engelinde Beşiktaş takılırsa hocayla yollar ayrılacak. Hocayla devam edilmeyecek. Fenerbahçe maçına artık Van Bronckhorst'la çıkılmaz diye dört beş tane ayrı yerden teyit almıştım. Neden Hatayspor maçı? Onu da söyleyeyim. Çünkü arkadaşlar Hatayspor maçı Beşiktaş'ın önündeki ilk büyük engel olarak gözüküyordu. Yani bir şekilde ligde devam etmesi için, şampiyonluk iddiası belki çok uzak ama Fenerbahçe'nin peşinden gitmesi için, ikinci olabilmesi için yapması gereken bir şey vardı. Neydi o? Bir şekilde burada Hatayspor maçını kazanması yüzde yüz lazım ve Fenerbahçe maçını yüzde yüz kazanması lazım. Bunları yaparsa ancak e, bir ivme kazanılacaktı. Herkes bunu konuşuyordu. Ancak bugün itibariyle, bugün yaşananlara baktığımızda, bugün gördüğümüz şeye baktığımızda yani Beşiktaş yönetimi bu maç zaten garanti diye bakıyordu. Bu maç zaten tamam, bu maç bu maçla ilgili herhangi bir sorun yok. O yüzden de bu maç zaten garanti diye bakıyordu. Hatayspor maçında olacak mağlubiyetle hoca ile yolların ayrılacağı çok fazla artık dillenmişti. Ama şu ana baktığımızda en basit gözüken Beşiktaş yönetiminin neredeyse hani kazanacağız bu kadar da olmaz dediği maçta bile bu skor alındıktan sonra ben Hatayspor maçına hocayla çıkılma ihtimalini yüzde bir bile görmüyorum ki zaten yarın itibariyle Beşiktaş yönetimi toplanıyor arkadaşlar. Ee, ve kararını verecek ki o kararında ne olduğunu az çok hepimiz biliyoruz. Bu arada bir kez daha söyleyeyim, ne yazılanlar var şu anda önümde ne de e, bayağı izleyici var farkındayım ama ne yazılanları görebiliyorum ne e, süper chatten mesajları görebiliyorum. Onu da neden göremediğimi bilmiyorum ama onu da sizlerle paylaşmış olayım. Netice itibariyle burada e, şunu bir kez daha özetleyelim. Beşiktaş hocayla, bu hocayla Hatay deplasmanına gitmez arkadaşlar. Giderse çok şaşırırım. Gitmesi de bu arada olayın doğal akışına aykırı. Neden aykırı? Şimdi Hüseyin Yücel gelmiş. İkinci başkan futbolun başına geçmiş. İddialı bir isim, güçlü bir isim ve takımı tekrardan yukarı çekmek istiyor. İşte sezon başında önce Di Maria'ya gitti, büyük oyunculara gitti ve büyük oyuncuları almak isteyen Beşiktaş'ı daha biraz daha yıldız transferi seven bir isim ve mutlaka takımın iyi gitmesini istiyor. Neden iyi gitmesini istiyor? Hüseyin Yücel şunun farkında. Sayın Hüseyin Yücel Mayıs'a kadar bu takımı ayağa kaldırmak zorunda. Çünkü onun bir başkanlık hedefi var ve başkan olmak istiyorsa, Mayıs ayında başkanlık seçiminde ciddi bir aday olmak istiyorsa, ki ben Sayın Hasan Arat'ın aday olma ihtimalini düşük görüyorum. Sayın Hüseyin Yücel aday olacaksa Mayıs'a kadar bu takımı bir şekilde yukarı çıkartması gerektiğini biliyor. O yüzden de bu kadar büyük transfer hedefleyen, bu kadar büyük yıldızları Ocak ayında önemli isimleri kadroma katayım diye düşünen bir isim varken ben bu ismin Hatay maçına bu hocayla çıkacağını düşünmüyorum. Fenerbahçe maçına bu hocayla çıkacağını düşünmüyorum. O yüzden de e, benim beklentim burada Beşiktaş'ın Van Bronckhorst'la yollarını ayıracağı yönünde. Beşiktaş büyük, Beşiktaş büyük bir ihtimal demeyeyim. Beşiktaş Van Bronckhorst'un bu saatten sonra kalacağını zannetmiyorum. Tabii ki şimdi tazminat konuşuluyor. Elbette doğal olarak bir tazminat mevzusu var. E, tazminatın da konuşulmasının sebebi işte hoca maçtan sonra klasik açıklamalar yaptı. Yönetim benim arkamda mı? Ben de üzgünüm falan. Ya adam belli ki tazminatını istiyor. Tazminatını kovalıyor. Yani hiç oralı olmadı. Hiç bahsetmedi bile. Hani ne oluyor, ne bitiyor, tazminat e, tazminat tazminattan bahsediyor yani hoca. Tazminatını almak istiyor daha doğrusu. Hani ben bırakırım, başarısızım, iyi değilim, sorun var, şu var, bu var demiyor. Mutsuz hepimiz falan diyor. Yönetim hep arkamdaydı ama şimdi arkamda mı bilmiyorum diyor. Belli ki hoca tazminat kovalıyor. Tazminatla ilgili de çok fazla e, yorumlar yapılıyor, bilgiler. Yağız da tweet atmış bununla ilgili. Ben de birkaç kişiye sorduğumda tazminatının iki buçuk milyon euro olduğu ve hatta ve hatta bu tazminatta sözleşmeler, pardon taksitler de olduğu söyleniyor. Yani Beşiktaş, benim duyduğum, tabii ki bu iddia diyeyim. Sonuç olarak belgeyi görmedim. Yani imza sözleşme bana gelmedi elbette. Ama benim de duyduğum Yağız gibi rakamın iki buçuk milyon euro olduğu ve e, Aynı zamanda Beşiktaş'ın taksit yapma ihtimalinde, taksit yapma seçeneğinin de sözleşmede bulunduğu yönünde bende de bilgiler var. Onu da sizlerle paylaşmak istedim. Bundan sonra ne olacak? Tabii ki neden bu, ha, en önemli sorulardan bir tanesi neden bu kadar takım kötü oynuyor? Bunun birkaç tane sebebi var. Para diyenlere katılmıyorum. Ben bu yönetimi birçok kez eleştirdim ama hani bir buçuk aydır, iki aydır neyse paraların verilmediğini zaten başkan da e, olabilir bunlar diyerek zaten başkan da söyledi. Ama şunu ifade etmek isterim. Abi bir ay param verilmiyor diye böyle oynayamazsın. Ben bunu paraya çok bağlamak istemiyorum bu hikayeyi. E, Fikret Orman döneminde beş ay falan geriden geliyordu şeyler, paralar, maaşlar. O yüzden de ben çok da ben çok göze bakmıyorum. Yani Beşiktaşlı oyuncular parası verilmiyor. O yüzden de oynamıyor falan. Bu, bu kadar da bu kadar para odaklı, zaten bu kadar para odaklıysa bu takım, bunda da problem var. Yani hiç Beşiktaş anlatılmamış demektir. Bunu da ben kabul etmek istemem. Yani bir ay maaş ödenmeyince ki burada maaşın falan kalmayacak senin. Ya bir ay o maaş ödenmediğinde sen bu arızayı çıkartıyorsan senin de oyun probleminde e, problem var demektir. E, o yüzden de ben ya ben açıkçası bu kötü oyunun tamamıyla maaşlar yatmadı Beşiktaş kötü oynuyor gibi düşünmüyorum ben. Ben bir kere çok bariz belli başlı sebepler var. Bir, bir kere hocayla bence iş koptu takım arasında. Yani hocanın istediklerini bence e, takım yapmıyor. Yapmakta ya da yapmıyor ya da yapmak istemiyor ya da bunu beceremiyor. Bunu bir çok net bir şekilde söylemek lazım. Burada bir problem var. Sahadaki oyuna baktığımızda hocanın istediği bu olması, olmaması lazım. O yüzden belli başlı oyuncuların da hocadan rahatsız olduğunu biliyorum. Ki bunları da hani isim isim şu istemiyor hocayı, bu istemiyor demeyeceğim. Ama en azından bir tane babalar, baba oyunculardan bir tanesinin çok da hocayla arasının, ya hocanın tarzını çok beğenmediğini biliyorum. Bunun dışında asıl problem, asıl en başından beri konuştuğumuz hikaye tabii ki kondisyon. Bunu benim yayınlarımı izleyenler, Rabona'yı izleyenler biliyor ki Beşiktaş sezon başında iyi çalışmadı diye burada bunu anlattık. İyi giderken bile inşallah Ekim'in ortasına düşmez dedik. Niye bunu dedik? E bunu söyleyen içeride hocalar vardı. Bunu söyleyen oyuncular vardı. Ben bu bilgileri bu arada Sports Dijital'de de paylaştım. T R T'de de paylaştım. Burada da paylaştım. Beşiktaş kötü bir kamp dönemi geçirdi. Beşiktaş yoğun bir kondisyon çalışmadı. Beşiktaş'ın gördüğünüz gibi böyle bir takım karşısında bile yürüyecek hali yok. O yüzden de Beşiktaş'ın elbette kafa olarak, konsantrasyon olarak işte geçen gün yaşananlar takım mutlaka konsantrasyonunu etkiledi. Birçok problem oldu. Bunların hepsini bir kenara koyalım. Ama sahadaki bu rezilliğin, bu rezil oyunun da sebebinin, ana sebebinin kondisyon olduğunu, takımın iyi kamp yapmadığını, bunu birçok kişinin konuştuğunu, saha içinde, takım içinde futbolcuların bunu kendi arasında konuşturduğunu, ben iki tane yerli, bir tane yabancıdan benzer bilgiler aldığımı, içerideki hocaların da bunu ifade ettiğini zaten daha önce yayınlarımda söyledim. Sezon başı kampı sert geçmediği zaman şu anda yaşananlar ne yazık ki yaşanabiliyor. Beşiktaş biraz da bunun ceremesini üzerek söylüyorum çekiyor çünkü sahada futbol namına hiçbir şey yok. Ya Maccabi takımı ya ilk yarım saat top hep Beşiktaş'ın sahasındaydı neredeyse. Ve atılan golde yine bir geçiş ve yine bir rakibin hatası. Ya Beşiktaş rakibin hatası arkadaşlar, Beşiktaş rakibin hata, ya rakip bariz bir hata yapmadan Beşiktaş gol atamıyor ya. Bu şimdi normal bir durum değil. O yüzden de burada e, takımın gücü, kondisyonunun çok bayağı düşük olduğunu ben zaten söylüyordum. Bir kez daha gördük ve bunlar olurken hocanın ekstradan izin vermesi, izin vermesi ve ben bununla ilgili de yayın yaptım. Çok fazla izin yapıyor Beşiktaş. Her on üç, ya her on üç günlük arada altı gün izin yapılır mı arkadaşlar? Ve hocaya bu soruldu. Hoca diyor ki ben hayatım boyunca böyle çalışırım. Ya böyle çalışmış olabilirsin hocam. Burada bir problem var yani. Sen istediğin kadar böyle çalıştır. Bu senin böyle çalıştırman bunun doğru olduğunu göstermiyor ki. Burada bir problem var. Bunu çok net bir şekilde söyleyebilirim. Bunun dışında tabii şunu da ifade etmek isterim. Ee, elbette en başından beri konuştuğumuz kadro mühendisliği mevzusu. Beşiktaş kadro mühendisliğini iyi yapamadı. Burada dönüp baktığında şu takıma gittiği zaman ya şu gitmesin diyeceğin oyuncu yok ya yeni gelenler arasında. Bu çok gerçek. Şimdi biz geçen sene dedik ki Beşiktaş tarihi boyunca Ahmet Nur Çebi dönemi kadar, bu geçen sezon kadar tarihi boyunca kötü oynayamaz dedik. Bu lafı bile yedik ya şu anda. Ya Beşiktaş geçen seneden daha kötü oynuyor ya. İnanılmaz bir şey ama en azından geçen sene Semih Memi çıkmıştı sahneye. Arada bir millet heyecanlanıyordu, gol mü atıyor. Ya bu sene geçen sene de kötü oynuyor Beşiktaş ve harcanmış elli beş altmış milyon euro var ortada. Bu korkunç bir durum bir kere. Korkunç, çok trajik bir tablo. Bunun dışında Ndour gitse üzülür müsün? João Mario gitse üzülür müsün? Muçi gitse üzülür müsün? Musrati gitse üzülür müsün? Chamberlain gitse üzülür müsün? Immobile, Uduokhai, ya bunlar gitse bile artık kimse üzülmez ki bu haldeyken. Çünkü oyuncuların performansları çok zayıf, kadro mühendisliği zayıf ve oyuncular gittikçe daha da aşağıya iniyorlar. Bu da ne yazık ki bir gerçek. Yani çok ciddi problemler var. Hoca takıma dokunamıyor. Bence takım hocaya inanmıyor. Bir büyük takım altı maçta bir tane kazanıyorsa, bir maç kazanıyorsa, Avrupa Ligi'nde bu kadar zayıf bir takıma karşı böyle yeniliyorsa ortada hoca ile takım arasında ciddi problem olduğunu düşünüyorum ki hocanın da konsantrasyonunun artık bana göre ciddi problemli olduğunu düşünüyorum. Bugün de gördük, yine suratı asıktı, yine mutsuzdu. Tribünde on beş yirmi kadar taraftar vardı. João Mario bardağı, João Mario döndü şöyle bir baktı. Yani Takımda taraftar haklı bu arada João Mario konusunda da, takımla hoca arasındaki artık o birliktelik bana göre kopmuş vaziyette ve bu yüzden de Beşiktaş şu anda bunları yaşıyor. Birçok oyuncu kadroya dahil edildi, iyi paralar verildi ancak bunun karşılığı da hiçbir şekilde alınmıyor. Bir Musrati biliyorsunuz, korkunç bir Musrati savunuculuğu var. Niye oynamıyor Musrati bu kadar iyiyse? Arkadaşlar Musrati çünkü on iki on üç milyon euroluk oyuncu değil yani. Bu, bu gerçekte artık herkesin yüzleşmesi lazım. Muçi de değil, Musrati de değil, João Mario doğru transfer değil, Ndour öte yandan bir transfer, Can Keleş hiç yine oynamıyor. Yani bir sürü bir sürü yanlışlar üst üste binmiş vaziyette. Tabii ki işin sağ boyutu başka, bir de yaşananlar var. Yani Futbol A Ş artık kim gidiyor, kim geliyor? Okay Karacan mı gönderiliyor, Samet Aybaba mı gitti, Friedel mı gitti? Bu işin başka boyutu ama ya bu iş maçtan bir gün önce yapılır mı ya? Hakikaten bu yani bu maçtan bir gün önce olmasını benim kafam basmıyor ya bu işi. Bu kadar önemli maç öncesinde bu iş yapmak, Sergen Yalçın meselesine şimdi geleceğim ama bu kadar önemli maç öncesinde böyle bir kaotik durum. Samet Aybaba gidiyor, öbürküler gidiyor. Yönetimin bir kısmı istifa edeceğim diyor. Başkan bu hamleyle yönetimin dağılmasını durduruyor. Yoksa hepimiz biliyoruz ki Cuma günü Mete Vardar, Hüseyin Yücel, onlar da Feyyaz Uçar, onlar da gidecekti. Onlar da istifa ediyordu. Ve böyle bir ortamda bir şekilde Beşiktaş yine hani geminin batmasını engellediler Futbol A Ş'deki değişiklikte ama ya bu, bu maçtan bir gün önce yapılacak şey mi? Cuma yapılsaydı ne olurdu? İşin bir konsantrasyon problemi de var. Onu da söyleyelim. Yani hocayla oyuncu arasında problem var. Çok ciddi kondisyon problemi var. E bir de bunun üzerine konsantrasyon problemi var. Bu takımın hali ne yazık ki tüm bunların birleşimi alın size Beşiktaş. Gelelim Sergen Yalçın mevzusuna. Tabii ki tazminatı bu arada iki buçuk milyon euro olduğunu ben de duyduğumu söylemiştim. Ee, Cumartesi günü Samet Aybaba öğle saatlerinde bir basın toplantısı düzenleyecek ve Beşiktaş'taki bu kendisine göre yanlış bulduğu futbol yapılanmasıyla ilgili de bir basın toplantısı yapmasını cumartesi öğlen bekliyoruz. O bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Sergen Yalçın konusu kesin gelecekmiş havası var Sergen Yalçın'la ilgili. Elbette birinci tercih olacak büyük bir ihtimalle. Çünkü bu saatten sonra bir yabancıyı getirmek ne kadar doğru bilmiyorum. Ama Sergen Yalçın kısmı da çok yüzde yüz olacakmış gibi çok emin değilim. Çünkü şimdi Mayıs'a kadar e, Mayıs'ta seçilip seçilmeyeceği belli olmayan bir yönetim var. Şu anda Kasım ayındayız. Sergen Yalçın gelecek ve Mayıs'a kadarki bir sözleşmeyi kabul eder mi? Veya uzun bir sözleşme ister mi? Veya bu takımın bu takıma gelir mi? Veya sezon başında çok da iyi çok da iyi bir diyalog kuramadığı Hasan Arat yönetimine her ne kadar futbolu A Ş'den çekilse de Sayın Başkan hala görevinin başında netice itibariyle. Sezon başında da biliyorsunuz o meşhur mevzu Sergen Yalçın'ın arasında işte bir sunum istemesi, benim sunumum kupaları, kupalar demesi vesaire vesaire. Ve bunlar, yani bu durum biraz Sergen Yalçın'ın da mevcut yönetimle ilgili kafasında soru işaretlerini oluşturmuş vaziyette. O yüzden de Sergen Yalçın tabii ki doğal adaylardan bir tanesi, katılıyorum yazılanlara. Ancak yüzde yüz geldi, hadi hayırlı olsun falan diye bir durum olur mu? Çok emin değilim orada Sergen Yalçın konusunda. Sergen Yalçın da mutlaka kendini düşünecektir. Yani o da Kasım ayında geleceğime, Aralık'ta geleceğime, Mayıs'ta da gelebilirim diye düşünüyor olabilir. Bu da seçeneklerden bir tanesi. Bu aynı zamanda bir bilgidir de. Yani yorum değil. Sergen Yalçın öyle yüzde yüz geldi hayırlı olsun gibi bir durum e, söz konusu değil. Ha, Beşiktaş'ı ikna edebilir mi? Edebilir. İkinci başkan gidip konuşur. Bir şekilde ikna edebilir mi? Edebilir. Ama normal şartlarda o da gelip şunu istemeyebilir. Yani Sergen Yalçın geldi. Hatay maçı, Fenerbahçe maçı, iki maç üstü kötü sonuç alsa Sergen Yalçın büyüsü de bozulabilir diye belki hoca çekinebilir. Ama netice itibariyle burada Beşiktaş çok, ya Beşiktaş iyi yönetilmedi ya. Beşiktaş uzun süredir arkadaşlar iyi yönetilmiyor. Yani e, iki senedir belki üç, üç senedir belki Beşiktaş bir türlü kafayı kaldıramadı futbol konusunda. Burada da transfer döneminde, pardon düzeltiyorum, seçim döneminde hani kimse kızmasın ama Serdal Adalı'nın söylemi haklı çıktı çünkü Serdal Adalı ben bütün yatırımı futbola yapacağım demişti. Salon, malon, app, o bu hiçbir şeyle uğraşmayacağım. Her şeyi futbola yatıracağım çünkü futbol işin lokomotifidir demişti. Bugün dönüp baktığımızda gerçekten de bunun da böyle olduğunu görüyoruz. E, futbol iyi olmadığı zaman, futbol takımı kötü gittiği zaman, futbol takımı insanları mutsuz ettiği zaman diğerleri ne olursa olsun ya, konu ne olursa olsun, dünyanın en başarılı ne bileyim çatısı yapılsın, işte basketbolda inanılmaz Euro Lig'e çıksın, işte ondan sonra yani hep muhteşem olsun falan. Arkadaşlar insanlar, taraftarlar haklı olarak futbolun iyi gitmesini bekliyor. Futbolun e, yükselmesini bekliyor. Futbol takımıyla mutlu oluyor herkes. O yüzden de burada o söylemin de doğru olduğu ortaya çıktı. Bu gerçeği de kabul edelim. Bizim kulüplerimizin lokomotifi futboldur. Bu gerçeği de kabul edelim. Ee, ama tabii ki Beşiktaş ne yazık ki kötü bir süreçten, kötü bir dönemden geçiyor. Hatay maçında ben çok zor olduğunu düşünüyorum ama Hatay maçına Sergen Yalçın gelir mi gelmez mi bilmiyorum ama Hatay maçına Serdar Hoca'yla çıkma ihtimali Beşiktaş'ın gayet de yüksek görüyorum. O bilgiyi de sizlerle paylaşayım. Bu kadar büyük bir heyecanla, bu kadar büyük bir güçle futbol A Ş'nin başına geçen Sayın Hüseyin Yücel'in ben Hatay maçına Giovanni Van Bronckhorst'la çıkacağını zannetmiyorum. iki buçuk milyon euroluk bir tazminat var. Yazık Beşiktaş'ın parasına. Onu söyleyenler de haklı bu arada. Ya yazık bu takımın parasına. Ama Bu şekilde Mayıs ayını düşünerek bence biraz da Beşiktaş'ı düşünerek Mayıs ayını da geçtim. Çünkü şampiyon olamayacaksan bile ikinci olup senin Şampiyonlar Ligi'ne gitmen lazım. Seneye unutmayın, iki takım gidiyor Şampiyonlar Ligi'ne bizden, Türkiye'den. O yüzden ikinci olmak istiyorsan senin Fenerbahçe maçın çok önemli maç. Ve Fenerbahçe maçına bu kadar haftalardır kaybeden, çok kötü oynayan bir, çok kötü oynatan bir hocayla çıkacağını zannetmiyorum. Ee, bakalım ne olacak, göreceğiz. Ee, bendeki o yüzden de Gio gitti tweetini yazdım, attım. Çünkü Hatay maçını kaybederse bile gidecek adam böyle bir maçı kaybettikten sonra Beşiktaş kulübünde kalabilir mi arkadaşlar? Kalamaz. O da duymazdan geliyor, tazminatını istiyor doğal olarak ne yazık ki. Ee, hareketli günler Beşiktaş'ı bekliyor. Hareketli saatler hatta Beşiktaş'ı bekliyor. Yarın yönetim kurulu toplantısı var ve oradan bir karar çıkacak büyük bir ihtimalle. Ben o kararın ayrılık yönünde olacağını biliyorum. Ta hadi yüzde doksan dokuz ayrılık yönünde olacağını söyleyebilirim. yirmi üç dakikalık bir yayın oldu. Maçtan geldim. Çok da keyifsiz bir maçtı. Mutsuz bir maçtı. Hocanın ya çıkarken hissediyorsunuz bunu arkadaşlar. Yani ben Beşiktaş'ın eski Avrupa maçlarında da çok sahadaydım. İşte Tottenham maçı var meşhur. İşte Porto maçları, Benfica maçları, ne bileyim Leipzig maçı, hepsine gittim ve gerçekten hava diye bir şey var ya. Yani futbolda takımın havası diye bir gerçek var. Belki bu scout tayfı bunu sevmiyor, bunları sevmiyor, sistem mistem falan diyor ama Türkiye'de bu bir gerçek. Takımın havası var, arkadaşlık, mutluluk vesaire. Onu zaten sahaya çıktığında Ajax maçında, hadi bunu da söyleyeyim. Mehmet Özdilek, Şifo Mehmet'le yayın yapacağız. Hocamdan izin alarak bunu, izin almadan söylüyorum ama kötü bir şey olmadığı için söylüyorum. Hoca tabii yılların tecrübesi. Hoca dedi ki yani hissetti hoca yani takımın halini. Ya bu takım ne kadar donuk dedi. Donuk dedi yani Ajax maçı öncesi ne kadar donuk dedi. Biz de bugün baktığımızda oyuncuların surat ifadelerine, oyuncuların mutsuzluğuna aynı şeyi ne yazık ki söylüyoruz. Bunlar hiç iyi şeyler değil. Bu havanın bir an önce düzelmesi lazım. E, bu havada ben bu hocayla düzeleceğini düşünmüyorum. E, yarın yine önemli kararlar alınacak. E, hafta sonunda da yine e, canlı yayınları açarız. yirmi beş dakika boyunca burada sizlere mevzuyu, konuyu anlatmaya çalıştım. E, umarım artık güzel gelişmeler olur bundan sonra ve bunlarla ilgili yayınlar yaparız. İzleyenlere teşekkürler. Videoyu kaydedeceğim. Umarım kapanmaz, kaybolmaz. E, izlediğiniz için teşekkürler. Herkese iyi geceler. Bir otel odasından yapıyorum bu yayını. Bilseydim bu kadar olay olacağını laptopumu getirir böyle adam gibi yayınlar yapardım ama ne yazık ki böyle dikey bir şekilde e, telefondan yapıyorum bu yayınları. O yüzden bir kez daha e, görüntü için, seste problem varsa ses için sizlerden de özür dilerim. Kendinize iyi bakın. İyi geceler arkadaşlar. Eyvallah. Sağ olun.